Eğilip toprağı elledim. Ne kendinden bahsetti, ne inanç, ne de faturalardan. Ütüsüz ve kırışıktı teni. Elimi gezdirdim, içime işledi. Sanki anlaşılmak gibi. Beni birilerinin vicdanına bıraktın dedim. Öğreneceksin meyve vermeyi dedi. İnsan ne kadar uzar dedim. Çimenlere rüzgar esti. Bu zamanın insanlarla derdi sen üzre mi dedim. Sigarayı azalt dedi. Doktor da dedim bunu söylemişti zamanında. Meslektaş sayılıyorlarmış. Öyle söyledi. Uzandım üstüne ve anlattım insanları. Bir rehabilitasyon merkezi gibi. Peki ölülerimiz nasıl dedim sonra. Sen yaşadığını mı zannediyorsun dedi.